Evet, şimdi nihayet kökler ve katsayılar arasındaki bağlantılara geldik arkadaşlar. Buradan çok soru gelir. Diğer yerleri anlamak çok önemliydi. Oradan da çok soru gelecek bize. Ama rahat bir konudur. Anlayınca ve uygulayınca rahat bir konudur. Bazen bu şekilde temel anlatılmıyor. Yani ezberci bir yaklaşımla anlatılıyor. Öyle değil. Şimdi gelelim, devam edelim. Biz çarpanlar ayırma yönteminde ben size bunu söylemiştim değil mi? X kare eksi tx artı c. Şimdi bizim denklemimiz neydi? Ax kare artı bx artı c eşittir 0 gibi bir denklem. A eşittir 0'dan farklıysa ve a, b, c reel sayıları eşitse bu şekilde tanımlanan denklemleri biz ikinci dereceden denklem diyoruz. Şimdi katsayılar arasındaki bağlantıları söylemiştik. X kare eksi 2x eksi 3 eşittir 0 denkleminde eksi 3'e 1 neydi bunun kökü? 3 ve 1'di. Şimdi biz bu kökleri bilerek bu denklemi elde edebiliyorduk. O yüzden kökler ve katsayılar arasında bazı bağlantılar vardı yani. Değil mi? Şöyle ki x kare eksi tx artı c diyorduk. Bu kökler çarpımıydı. Kökler çarpımı 3. Kökler toplamı 4. Pardon, şu eksi 1 olmalı. Kökler çarpımı eksi 3. Kökler toplamı burada 2 ama önüne eksi alıyordu. Bu şekilde olabiliyordu. Yazabiliyorduk. Yani kökler katsayıları etkiliyordu. Şimdi daha aşikar biçimde bakacağız bunlara. Kökler toplamının formülünü vereceğiz. Kökler çarpımının formülünü vereceğiz. Mesela şöyle bir denklemimiz olsun. X kare eksi 22x artı 11. Şimdi burada kökler toplamını biz bulabiliriz. Ne? Eksi b bölü a'dan eksi eksi b ne? B ne? A da buradan 1. Ne yaptı? 22'ymiş kökler toplamımız. Mesela kökler çarpımımızı bulalım burada. C bölü A'dan 11 bölü 1'den 11. Yani bu şekilde bakın yapabiliyoruz. Başka bir denklem olsun. Mesela biz şu denklemden bahsedelim. X kare az önce bulduk ya, x kare eksi 2x eksi 3 denklemi eşittir 0 denkleminde. Kökler çarpımını biz hiç kalem oynatmadan kafadan buluyoruz. Eksi 3. Bakın gerçekten eksi 3. Daha köklerini falan bulmadık. Kökler toplamına bakıyoruz. Eksi b bölü a'dan. Bakın eksi formülden gelen eksi b'miz de bizim eksi 2 olduğu için eksi eksi artı. Kökler toplamı da 2. Böyle yapabiliyoruz. Rahat bir şey.
Şimdi ve kökler farkımız da bakın delta yine burada rol oynuyor. Gördünüz mü? Kökler farkımızın formülü de bu. Yani belli bir kalıba göre kökler farkını biz bulabiliyoruz. Delta olacak, A olacak. Bu kalıp oluşmuş artık. Değil mi? Şimdi karelerinin toplamı ve küpler toplamının formülünü ben de bilmiyorum açıkçası. Bunlara gerek var mı? Yok. Bunu size şu soruyu çözerek birazdan göstereceğim. Bunlara gerek yok diyorum. Şöyle yapıyorum. Tamam mı şimdilik? Şimdi bu üç formülü bilmemiz bizim için hem işleri kolaylaştıracak, yani bilmemiz gerekiyor. Şimdi kökleri x1 ve x2 olduğuna göre m'i soruyor. Bakın. Kökler toplamı ve kökler çarpımı ile ilgili sorular çözmeye başlıyorum. Şimdi arkadaşlar böyle bir denklemimiz var ya. Bakın kökler arasında bir bağlantı var. Biz de bir bağlantı sunacağız. Sonra iki bilinmeyen iki denklemden çözeceğiz bunu. Bir çılgınlık yapıyoruz. Nasıl? Bak kökler toplamını ben biliyorum. Kökler toplamı ne? Eksi b bölü a'dan eksi 3. Şimdi topluyorum. Bak bunlar gider. 3x1 9 ise x1 buradan 3'tür. Ben neyini buldum? Bunun bir kökünü buldum. M'yi istiyor bize? Şu başka yerde. Ha. Kök denklemi sağlar diye süper notumuz vardı. Kök denklemi sağlatsanıza. Ya da tamam bu bir yöntem. 9 artı 9 artı m eksi 6 eşittir 0'dan. M eksi 6 m artı 12 değil mi? Eşittir 0'dan. M buradan eksi 12. Biraz yazım kötü olabilir ama yazıma alışırsınız arkadaşlar. Hızlı yazıyorum. M eksi 12. Hatta ben size bir şey daha söyleyeceğim. Yani x1'i bulduk ya biz. Aslında şu denklemde x2'yi de bulalım. Şimdi bana şunu söyleyin. Burada kökler çarpımı nedir? C bölü A'dan m eksi 6'dır değil mi? Kökler çarpımı. Bakın size direkt m eksi 6 kökler çarpımı. Şimdi ben şuradan x1'i buluyorum ya. Biliyorum ya. X1 3 ise bir kök. Eksi 3 olması için x2 eksi 6 değil mi? X2'miz de eksi 6'ymış. Yani bizim kökler çarpımımız artık biliyoruz eksi 18. M buradan yine eksi 12'yi de bulabilirdik bu şekilde.
Böyle bir soru. Yani biz bir denklem biliyoruz x1 ve x2 ile ilgili bir tane denklemi de biz yazıyoruz ve çözüyoruz. Şimdi denklemin kökleri x1 ve x2. İkinci soruya geldik. Renk değiştirelim. Turkuaz olsun. Şimdi bakın burada biz bir denklem yazacak mıyız? Önce sorunun yönelimine göre. Yani bildiğimiz bir şey varsa bildiklerimizi kullanacağız. Mesela bu denkleme bakınca k'yı bilmiyorum. Kökler çarpımını bulamam değil mi? K çünkü bakın yazalım. X1 çarpı x2 k bölü 1'den k. Kökler toplamını biliyorum bakın burada. Eksi b bölü a'dan 3. Şimdi burada x1 parantezini alırsam x1 artı x2 olur 12 ise. X1 artı x2 3 ise ne olacak? X1 buradan 4'müş. Gördünüz mü x1'i? Nasıl buldum? Sonra x1'i biliyorsam eğer yerine yazarım denklemde. Bulurum. Hadi bulalım. Kök denklemi sağlar süpernotuna göre 16 eksi 12 artı k eşittir 0. K buradan eksi 4. Tamam. Böyle bir şey. Bakın şöyle bir sorumuz var. Ne kadar yani güzel çözülüyor. Tak tak çözülebiliyor. Şöyle bir sorumuz var bakın. Ha, küp. Burada küpün formülü var ama ben küpün formülünü aklımda tutmak istemiyorum yani. Şimdi x1'in küpü artı x2'nin küpü. Nasıl yazıyorduk biz bunu? Çarpanlara ayırmadan biz bunu biliyoruz. Şimdi ben size bilmiyorsanız da telaşlanmayın. Kolay şekilde söyleyeceğim. X1'in küpü, x2'nin küpü, x1 artı x2 yazdım. Değil mi? Artı ya. Şuraya eksi yaptım. Sonra bunun karesi, kendinin çarpımı, sonucunun karesi dedim. Bu şekilde buldum. Şimdi burada ben bir sihirbazlık daha yapacağım. Köklerin kareleri toplamı var ya. Köklerin kareleri toplamını bilmiyorum. Onu da formülünü bilmiyorum. Kendim çıkaracağım. Nasıl çıkaracağım? X1'in karesi artı x2'nin karesi şu değil midir? X1 artı x2'nin karesi eksi 2x1 çarpı x2 değil midir? Öyledir değil mi? Bakın bunu açsam x1'in karesi artı 2x1 çarpı x2 artı x2'nin karesi olacak. 2x2'nin kareleri 2x çarpı x1'in çarpımı birbirini götürecek ve bu ifade olacak. Bir de burada x1 çarpı x2. Yani bu aslında şurasını özetlemem gerekirse x1 artı x2'nin karesi eksi 3 x1 çarpı x2 olacak.
Kökler toplamını ben buradan biliyorum. Eksi 2. Kökler çarpımı 6. Şurası 6. Kökler toplamı eksi 2. Buradan ne olur? 4. 4 eksi 18 eksi 14. Eksi 2 ile çarpsam 28. Gördünüz mü? Bunu ben nereden aklımda tutacağım da niye ezberleyeyim? Yani niye zihnimi böyle bir şeyle meşgul edeyim? Kolayca yaptım. Burada tam süper not değil ama denklemi bir denklem vermişse bir denklem de sen yaz bildiğin şeyleri. Ve çoğunlukla öğrencilere tavsiyem bazı denklemleri burada yazın. Mesela kökler toplamını biliyorum, kökler çarpımını biliyorum. Soru size uzak geldiyse bunu bir yazın bakalım. Mutlaka bir yerden çıkacak.